5 aylık bebek ne yapabilir diye bu videoyu açan sevgili anne babalar, hoş geldiniz. 5 aylık yavrunuz çevresindeki insanlarla, tanıdıklarıyla oynamak ve etkileşim kurmaktan mutlu olabilir. Elleri ve ayaklarıyla oynamak hoşuna gider. El parmaklarını emebildiği gibi artık ayak parmaklarını da emebilir. Anne ve babasını, yani en yakınlarını görünce heyecanını, coşkusunu belli eder. Unutmayın, her çocuğun gelişimi kendine özgüdür. O yüzden yavrunuzu başka bebeklerle asla kıyaslamayın. Bir uzman sizleri uyarmadığı müddetçe yavrunuzun yapamadığı hareketlerden dolayı kaygılanmanıza hiç gerek yok. Peki yavrunuzun yapabilecekleri bu kadar mı? Hayır. Çok daha fazlası için sondaki kartlarda çıkan videodan veya açıklama kısmındaki bağlantıdan 5 aylık bebek gelişimi eğitim videosuna gidebilirsiniz.